Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Toca Boca evime bakalım. Yani inceleyeyim, meslek defterimi ne yaptım. Lafı uzatmadan ben geçelim. Böyle bir kıyafet yerim var. Ondan sonra böyle bir kedi kıyafet yerim var. Bakın şu kromili Hello Kitty çok tatlılar. Burası dolu bir tane. Böyle bir karakterim var. Yani karakterlerim var. Bu kusuruma bakmayın, birazcık dağınık yapmışım. Böyle de bir aksesuarlar var. Bir saniye, ben burayı açamadım. Açamadım. Ha, burada da böyle yiyeceklerim var. Ondan sonra <laughs> burada da bir tane karakter var. Böyle bir salonum var benim. Aa, burada da iki tane arkadaş uyuyormuş. Böyle bir yerim var. Ondan sonra böyle bir mutfak var. Çok tatlı bence. Ondan sonra böyle işte normal bir lavabo var. Ondan sonra arkadaşlar bir yeni karakter diyor bize. Böyle açıyoruz dünyamızı. Yeni bir arkadaş geliyor bize. Yeni karakter. İstiyor muyuz? İstiyoruz. Alalım. Şöyle yeni bir karakterimiz var. Pıtık pıtık yerine yerleştirelim. Arkada hoppa. Hediyeli yer çekimi. Yani buralar yer çekimi. Aa, burası neresi? Burayı bir açalım. Arkadaşlar şimdi aa, burada ne var? <gasps> Hediyeler. Burada böyle bir yeni bir karakterimiz var. Çok tatlı. Bakın böyle içinde arkadaşımız. Ah, çıkmadı. Durun ben bir ah, çıktı. Ay, bir saniye. Böyle bir tatlı karakter var. Ondan sonra böyle bir yer çekimi var. Yani bu yer çekimini görmüyor. Mesela saklambaç oyunlarında burada ebeleyen birbirini o ebe oluyor. Ama bu kız yerde olduğu için hiç kimse ona yetişemediği için istediği gibi ebeleme yerine kaçabilir yani. Ebe diyebilir yani. Arkadaşlar benim de Toca Boca'm böyle. Videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman hepinize bay bay.